Merhaba, şimdi Philips X U iki bin model robot süpürgenin genel kullanımı hakkında biraz bilgi vereceğiz. Şu an biz, e, uygulamayı indirdik. Uygulamayı indirdikten sonra hesap açtık ve robot ekleye basıp süpürgeyi buraya ekledik. Zaten yönlendirmelerini yapıyor. Burada X U iki bin yazan kısma bastığımızda robot süpürgemizin ana menüsü açılır. Ana menüde burada haritamız var şu anda. Bu haritayı biz oluşturduk. Haritayı oluşturmadan önce bu ekranda harita oluştur diye bir yazı oluyor. Oraya bastığımız zaman süpürge, e, gezerek evin haritasını çıkarıyor. Şu an biz tek odada oluşturduğumuz için tek bir odanın haritası var. Kapılar açık olduğunda bastığınızda kendisi tüm odaları gezerek ayrı ayrı çıkaracak bütün odaları. Şimdi burada en baştan başlarsak harita aşağıda sağda temizlik yönetimi var. Buraya basıyoruz ve sol üstte her yerde yazan kısım seçiliyken buradaki ayarları değiştirirsek bütün odaların ayarını aynı şekilde yapıyor. Şimdi burada otomatik ayarlar var. Süpürme silme, süpürme, mop, sessiz. Bu ayarları buradan otomatik direkt de seçebiliyorsunuz. Aşağıdan kendiniz ayrı ayrı da yapabilirsiniz. Mesela emme yazan kısımda bir, iki, üç, dört kademe var. Bu birinci seviye en düşük, dördüncü seviye maksimum seviyede. Odaların durumuna göre, kullanacağınız odaya göre bu seviyeleri farklı farklı ayarlayabilirsiniz. Yukarıdaki kişiseli seçerseniz her odayı farklı farklı ayarlıyorsunuz. Soldaki yukarıda her yerde seçiliyken ayarları yapıp uygula derseniz tüm odalar için aynı ayarı uygulamış oluyorsunuz. Tekrar açıyorum. Emme yazan kısmından dediğim gibi emiş gücünü ayarlıyorsunuz. Altındaki mop ıslakla, ıslaklığı yazan kısımda da üç derece ıslaklık seviyesi var. En düşük, en yüksek. Bunu isteğinize göre değiştiriyorsunuz. Onun altındaki tekrar yazan kısımda da odayı kaç kere temizleyeceğini seçebiliyorsunuz. Bir seçili olur otomatik, yeterli oluyor zaten. Ama, e, mesela mutfağı daha fazla temizleyeceksiniz. Mutfakta yukarıdaki kişiseli seçip ikiyi seçerseniz mutfağa iki kere temizlik yaptırabilirsiniz. Bu ayarları yapıp uygulaya bastığınız zaman kaydediyor değişiklikleri ve bu süpürgeyi her çalıştırdığınızda buradaki mavi simgeden ayarladığınız şekilde temizliyor. Bu normal seçiliyken bu şekilde temizliyorsunuz. Ama ortadaki oda yazan kısmı seçip Tek bir odaya dokunarak ileri derseniz ayarlarını yaptıktan sonra bu şekilde sadece seçtiğiniz odayı temizler. İki odayı da seçebilirsiniz. Sade o iki odayı temizler. Onun sağındaki bölge yazan kısma dokunursanız da haritada kendiniz bir bölge işaretliyorsunuz ve sadece o bölgeyi temizliyor. Ama en çok kullanılacak olan kısım bu en baştaki normal, yani rutin temizlik. Normaldeyken rutin bütün evi temizliyor süpürge. Burada kalem gibi olan bir işaret var yukarıda. Buraya bastığımız zaman da bölge ekle ve odaları düzenle diye iki seçenek çıkar. Bu bölge ekle yazan kısım aşağıdaki ayarlar. Sanal duvar yazıyor mesela. Buna basıp sanal bir duvar çizerseniz süpürge orada bir duvar var olarak algılar ve oradan karşıya geçemez. Engellenecek bölgeler, yani gitmesini istemediğiniz yerleri bu şekilde çizgi çekerek engelleyebiliyorsunuz. Ortadaki gidilmeyecek bölgeler de onun bir benzeri. Bu şekilde bir bölgeyi işaretlediğiniz zaman da o seçtiğiniz alana gidemiyor süpürge. Hemen sağındaki silinmeyecek alan yazan kısma basıp halıyı işaretlediniz mesela. Oraya geldiğinde paspas yaparken üzerine çıkmıyor. Bu ayarlar bu şekilde. Şuradaki çöp kutusundan da yaptığınız bu ayarları geri kaldırabilirsiniz. Oda düzenle yazan kısımdan mesela bu odayı bölme yazan kısma basarak ikiye bölebiliyorsunuz. Okeyliyoruz buradan. Bu daha çok Amerikan mutfak gibi olan kısımlarda mutfak kısmını ayırmak için falan gibi kullanılabiliyor. Veya haritayı otomatik çizerken bazı eşyalardan dolayı ayrı ayrı iki oda gibi çizebiliyor süpürge. O zaman da birleştir yazan kısma basıp iki odayı seçip okeyliyorsunuz ve yine tek oda haline getiriyor, birleştiriyor. Sağındaki yeniden adlandır yazan kısımdan da odaya dokunup bu şekilde adını değiştirebiliyorsunuz odaların. Okeyliyorsunuz, kaydediyor. Ve haritayı sağ üstteki derece yazan kısımdan çevirebiliyorsunuz isteğinize göre. Geri gelelim. Onun üzerindeki işaretten şuradan ok işaretleri olan kısma basıp temizlik sırasını değiştirebiliyorsunuz. Burada bir, iki, üç diye odalar var mesela. Oturma odasını ikinci sırada temizlesin istiyorsanız üzerine basıp sürükleyerek ikiye getiriyorsunuz. Sonra kaydet dediğinizde sıralamayı değiştiriyor. Temizlik yapma sırası yani bu.
Bu alt kısım bu kadar. Sağ üstteki ayarlar kısmına gelirsek buraya bastığınızda en üstte haritalarım var. Basıyoruz. Buradan sağ üstten artı işaretinden tekrar yeni harita ekleyebiliyoruz buraya. Önceki haritamızı buradan silebiliyoruz. Adını değiştirebiliriz. Yani artıya basıp başka bir eve götürdünüz veya iki katlı evinizin üst katına çıkardınız. Artıya basıp orada da yeni harita ekleyebiliyorsunuz. Geri gelelim. Altında programlar yazan kısımdan bir temizlik programı ekle diyerek süre yazıyor mesela burada. Buradan istediğiniz günleri seçiyorsunuz. Saat ayarını yapıp kaydet dediğiniz zaman temizlik alanı neresi? Normalde bütün ev veya odada atıyorum sadece mutfak seçebilirsiniz buraya basarak. Ama şu an normal seçili olsun. Temizlik yöntemini buradan değiştirebilirsiniz. Bu ayarları tekrar yaptınız. Saat, zaman, gün ayarını yaptınız ve kaydettiniz. O günde o saat geldiği zaman otomatik süpürge kendisi çalışır. Bu ayarı sağdan kapatıp açabilirsiniz. Üzerine basıp aşağıdan silebilirsiniz. Geri gelelim. Kilimde güç arttırma modu zaten belli. Halıya çıktığı zaman emiş gücü ikinci seviyede mesela. Onu bir tık iki tık arttırıp daha da halıyı te- daha iyi temizlemek için otomatik olarak arttırıyor. Temizlik geçmişinden yaptırdığınız temizlikleri daha sonra görebiliyorsunuz. Bu rahatsız etme modunda belirli saat aralığını seçtiğinizde otomatik çalışma zamanı varsa da çalışmıyor. Çünkü rahatsız etme modu açık. Şu an kapalı tabi de siz açarsanız yani. Temizliğe devam et seçeneği açıksa da süpürge temizlik yaparken şarjı biterse geri dönüyor. yüzde seksen olduktan sonra şarjı tekrar kaldığı yerden devam ediyor. Burada ses ayarlarından konuşma ses seviyesini kısıp arttırabiliyorsunuz. Dilini falan değiştirebiliyorsunuz. Bakım durumu var burada. Parçalarının işte filtresi olsun, fırçaları olsun mobu. Ortalama kullanım ömürlerini yazıyor saat olarak. Mesela mop yüzde yüz kırk dokuz saat diyor ya. Bu sıfır olduğunda bu mavi çubuk kırmızı olacak ve uyarı verecek. Üzerine basacaksınız. Değiştireceksiniz bunu ya da temizleyeceksiniz. Değiştirildi, sıfırlandı seçeneğini basınca tekrar yüz elli saate geri çıkacak bu. O uyarı kalkacak yani. Uzaktan kumanda yazan kısımda da manuel buradan süpürgeyi elinizle kumanda edebiliyorsunuz. Ee, atıyorum iki metre ileriye oturduğunuz yerden götürdünüz ve orada durdurdunuz. Aşağıdaki nokta temizliğine basarsanız durduğu alanın etrafını temizliyor o sırada.
Destek bölümünde bazı bilgiler var, videolar var, kılavuz var. Çocuk kilidini açıp kapatabilirsiniz buradan. Zaten üzerindeki tuşlardan da yani e, her ayarın altında bir açıklaması oluyor. üç saniye basarak etkinleştirin diyor. Süpürgenin üzerinde iki tane tuş var. Bu soldaki tuş başlatmak ve durdurmak için temizliğe. Sağdaki tuş istasyona geri gö- göndermek için, şarj olması için. Onun dışında başka bir şey yok. Şarj pil seviyesini zaten solda gösterir. Bu kadar. İnşallah faydalı olur bu bilgiler. İyi günler.